Herkese selam. Bay Ders kanalına hoş geldiniz. Bugün Brawl Pass kutu açılımı videosunun ikinci serisini çekeceğim. Bu hesabımda gizemliler eksik. Bayağı bir gizemli eksik. Sadece Mortis var. Efsaneviler eksik. Bir de Gale eksik. O kadar. Gold geldiğinde direkt bunu yükselteceğim. Max olsun. Aynı hero'ları yükseltmemeye çalışıyorum ama gene de bir şekilde kesecek illa. Hadi videoya geçelim. Evet, şimdi Brawl Pass kutu açılımına başlayalım arkadaşlar. Bu sefer üstü açacağım, öyle başlayacağım. Üstten başlayacağım. 5 yazdı abi. Gayet kötü. 350 gold verdi. Aman Allah'ım. Tamam. Direkt maxlayacağım abi. Surge'ü. Tamam. Çok güzel. Aksesuarı falan da yok. Çok iyi olacak İnşallah. Bunda da yaklaşık 70 kutu var arkadaşlar. Gene. Abi çok gold veriyor. Karakter yok. 6 yazdı. Çok güzel. Hadi Surge'e bir yıldız gücü. Abi dondu. Oo, Tara çıktı. Tamam. Gayet iyi. Bunda bayağıdır karakter yoktu zaten. Gelmiyordu karakter bayağıdır. En sonundan çıktı. Bu arada bunu açtıktan sonra bir oranıma bakayım. Benim bu arada ikinci hesabım. Şöyle bir orana bakalım. Fazla çıktım. Oran çok düşük. Gizemli bayağı düşürmüş oranı ya. Hoş olmadı bu. Üstte kalmamış. Tamam. Devam edelim abi. 6 yazdı. Tamam. Gayet güzel. Tamam. Tamam. Çok iyi oldu bu. Bu çok iyi. Poco'nun en yararlı aksesuarı. Aa, yıldız gücü aksesuar ne? Pardon. Hadi abi. Beni bir karakterle yollama abi. Diğer videodaki gibi bir karakterle yollama beni lütfen. 6 yazdı. Hadi bismillah. Tamam. Aga be. Bu kötü oldu. Diğer yıldız gücü lazımdı. Yok. Şu an berbat ilerliyoruz abi. Berbat şu an ya. Berbat. Lütfen. Surge'ın ikinci yıldız gücünü de ver bana lütfen. Birincisi hiçbir işime yaramaz. Okuldan onu çok kullanabileceğimi sanmıyorum. Tamam, bu güzel. Fena değil. Ama bunun da yıldız gücü çıkması lazım bu arada. Bitmiş burası. Şöyle başa alayım. Tamam. Hadi çık bir şey daha. Hadi bir karakter daha ver abi ya. En az bir yıldız gücü bir karakter daha istiyorum lütfen. Emek var bu <laughs> videoda. Bayağı uğraştım bekletmek için. İnsan sabredemiyor, açıyor bazen.
Ama aklınızda bir plan varsa sabretmek zorunda kalıyorsunuz. Abi yok, çıkmıyor. Bu nedir ya? Çıkarttık abi. Hadi karakter çık. Hızlı açacağım. Sinir oldum. Tera'ya bile 2 günde güç puanı verdi ya. 2 gün sonra. Hadi mega kutu. Abi bir şey çıkmadı. Fark ettim onu ben. Yazanı gördüm. Okuma şansım oldu. Hızlı açıyorum biraz. Bir dakika şimdi bir yükseltmeler var mı diye bakayım. Öncelikle önemli olan mesela Emz.
Did someone here unfollow me?
Evet. Bakıyorum abi. Bir saniye, bir saniye. Yükselsin olacak zaten o. Ondan bir halt olmayacak.
How do you like them apples?
Hepsinden parça parça yükselttim. Yıldız gücü de çıksın ya. Hiçbir şey vermemesinden iyidir yani. Aksesuar da çıksın, yıldız gücü de çıksın abi. Hiçbir şey vermemesinden kesinlikle çok iyi ya. Olur yani. Hani şimdi ben bir karakter daha çıkartabileceğimi düşünmüyorum. Büyük ihtimal çıkmayacak. Çıksa da bir gizemli olur zaten. Efsanevi benim hesaplarıma çıkmıyor nedense ya. Benim hesaplar şanssız bayağı abi. Yok abi ya. Çıkmıyor ya. Şaka gibi ya. Hadi bir efsanevi at ya. Lütfen. Yok abi boş. Yıldız gücü de vermiyor. Aksesuar da vermiyor. Ver hadi, yükseltme yaptım o kadar. Hadi dostum. İyi tamam. Tamam. İdare eder. Ama hala karakter istiyorum. Lütfen karakter ver. Dostum bana karakter verir misin? Supercell lütfen bana karakter ver ya. Abi bitmek üzere ve hala hiçbir şey çıkmadı ya. Lanet olsun böyle kutu açılımına. Abi mega kutular var ya full fıs ya. Çöp oğlu çöp ya cidden. Hiçbir şey çıkmıyor abi. Of bitti zaten. Şimdi mega kutuyu en son açayım. Onu da açmayacağım. Aradaki kutuları açayım. Mega kutuları en son açacağım. Şimdi 3 tane mega kutu kaldı. Benim şu an hiç umudum kalmadı. O yüzden direkt Tera'ya vereceğim güç puanını abi.
6. Tamam. Hadi bir tane yıldız gücü. Tamam. Tamam. Okey. Ayı desteği. Ya bu değil, diğeri daha güzel ama yapacak bir şey yok. Ha, 6. Çok güzel. Son anda döndü. Ya abi hayır ya. İstemiyorum bunu. Lanet olsun. Bir 6 daha yazsa var ya. Of. Olmadı bu. Olmadı Supercell. Neyse, çok da bir şey çıkmadı.
Day and night cannot dwell together.
Hashtag no filter.
Abi Poco'yu fullledim. Ama keşke Surge'ü fullleyebilseydim ya. İlk yıldız gücü lazımdı bana. Çıkmadı. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Bana destek vermek için de yorum yapabilirsiniz. Efsane oranım da bayağı yükselmiş. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.